Genç Memur Sen'in üniversite teşkilatı olan Adem, Türkiye'nin yüz üç üniversitesinde öğrenci topluluğunu kurmuş, insanlık için iyilik meşalesi sloganıyla zaman ve mekanın gençlere yüklemiş olduğu sorumlulukların bilinciyle kardeşlik, iyilik, paylaşma ve dayanışma temelinde kutlu bir yürüyüşü tarihten aldığı mirasla bugüne kadar sürdürmeyi ve yarına taşımayı gaye edinmiştir. Geleceğin büyükleri değil, bugünün gençleri olarak bulunduğu her konumu fırsata dönüştüren, adil ve yaşanabilir bir dünya için mücadele eden gençlerin yuvası Adem. İlim, irfan, hikmet yolunda şuurlu bir gençlik idealiyle yola çıkan Genç Memur Sen'in üniversite teşkilatı Adem kulüpleri, Türkiye genelinde üniversitelerde en çok teşkilatlanmış yapıların başında gelmektedir. Üniversiteye başladığında sizi üniversiteye hoş geldin diyerek standlarda güllerle karşılayan Adem öğrenci toplulukları yeryüzünde iyi insanlar halkasını çoğaltıp adil ve yaşanabilir bir dünya için mücadele etmeyi gaye edinir. Adem, toplumsal sorunlara duyarlı, hak ve özgürlükler konusunda farkındalık sahibi bir hareket olarak zulüm kimden gelirse gelsin ve kime yönelirse yönelsin, zulmün karşısında olan ve hakikatin tecellisi için mücadele eden bir topluluktur. Adem toplulukları mevcut dünya sisteminde yeni inisiyatif alanları ve yeni sorumlulukların ortaya çıktığı bilinciyle özellikle gençler arasında yaygınlaşan bağımlılıklarla mücadele eder. Adem, tarihselliğimizden hareketle maneviyatlı, özgürlükçü ve umut dolu, ilkeli bir gençliği şahitlikler temelinde yeniden inşa etmeyi hedeflemektedir. Büyük sorumlulukların düştüğü gençliğimizin eğitim, kültür, sanat, dayanışma, fikir ve düşünce, insan yetiştirme, sosyal yapıyı güçlendirme alanında birçok projenin hayata geçirilmesi üzere Adem, iyilik, feyiz ve bereketin taşıyıcısı olma hedefiyle yoluna devam etmektedir.